Değerli basın mensupları, <clears throat> tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de Covid on dokuzdan dolayı bir takım sıkıntıların yaşandığı malumunuzdur. Dünya ölçeğine baktığımız zaman koronavirüs olaylarında çok ciddi bir artışın olduğunu da net olarak gözlemlemekteyiz. Bugün itibariyle tüm dünyaya baktığımda doksan beş milyonu aşan koronavirüsten etkilenen insan sayısı ve iki milyonun üzerinde hayatını kaybeden insanların olduğunu görünce bu virüsün dünyayı ne kadar etkilediğini çok net bir şekilde gözlemlediğimizi de ifade etmek istiyorum. Daha bir hafta önce koronavirüsten etkilenen insan sayısı dünyada seksen beş milyonlarda iken bir hafta içerisinde on milyonluk bir rakamın da artması bence hastalığın boyutunun ne kadar ileri seviyeye gittiğini de çok net olarak <clears throat> göz görmemize imkan tanımaktadır. İşte bu bağlamda ülkemizde de koronavirüsle alakalı olarak Sağlık Bakanlığımızın günlük yapmış olduğu rutin testlerde iç bulaşın otuzlu rakamlara doğru evrilmesinden dolayı bugün Bakanlar Kurulumuz olağanüstü bir birleşim gerçekleştirerek koronavirüsün etkilerinin ülkede azaltılması adına ne tip önlemler alacağımız için toplandık ve alaca, almış olduğumuz kararları da az sonra sizlerle birlikte paylaşacağımı ifade etmek istiyorum. Bu çerçevede yine hepinizin malumu olduğu üzere üç gün önce Türkiye Cumhuriyetimizden, anavatanımızdan, ülkemizde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının aşılanması için yirmi bin adet aşı gelmiştir. Bu yirmi bin, yirmi bin doz aşının da uygul-, doz aşının da uygulamaları başta sağlık çalışanları olmak üzere de dünden itibaren uygulamaya başlanmıştır Sağlık Bakanlığımız tarafından. Dün de başta Sayın Cumhurbaşkanımız, ben ve Sağlık Bakanımız da olmak üzere bu aşılama, e, aşı çalışmalarında kendimiz de aşı olarak ülkemizde farkındalığı yaratmak adına da bu aşıların ülkemizde gerçekleştirildiğini de tüm halkımızla paylaşmış olduk. Ve Sayın Sağlık Bakanı'ndan bugün almış olduğum bilgi neticesinde de şu anda aşı yaptırmak için çok ciddi rakamda müracaatların olduğunu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ve her zaman olduğu gibi aşı kampanyamız sırasında da bize yardımcı olan ve dünyada aşı bulmak için bütün dünya ülkeleri resmen çok ciddi bir e, uğraş içerisindeyken Anavatan Türkiye Cumhuriyetimizin bizlere kendisinin ilk etapta almış olduğu yaklaşık üç milyon aşıdan yirmi bin aşının da bizlere gönderilmesi yavru vatana her zaman olduğu gibi gösterdiği önemi bir kez daha vurgulamıştır. Ben bu bağlamda başta Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'a göstermiş oldukları ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'ya da Sağlık Bakanımız Ali Pirli ile birlikte ciddi bir işbirliği içerisinde bu aşı kampanyasının başlaması için ortaya koyduğu kararlılıktan dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Bugün Bakanlar Kurulumuz gerçekleştirmiş olduğu toplantıda üretmiş olduğu kararların bir tanesi yarın akşamdan itibaren kısmi sokağa çıkma yasağının ülkemizde, yani yarın akşam dediğimiz on yedi Ocak iki bin yirmi bir Pazar akşamından itibaren yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir Pazar akşamı, yani sabah pazartesi akşamı, pazartesi gün sabah sabah beşe kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Tarihleri ve saatleri bir daha ifade edeyim arzu ederseniz. Yarın akşam saat yirmi üç elli dokuzdan sonra, çok özür dilerim, yarın akşam yirmiden sonra e, gelecek hafta yirmi beşinde sabah beşe kadar sokağa çıkma yasakları, sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Okullarımızın açılışı koronavirüs olayından dolayı yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir tarihinde e, bulaşıcı hastalıklar üst kurulu tarafından yapılacak değerlendirilmeden sonra Eğitim Bakanlığımıza yapıp verilecek olan bildirim çerçevesinde yeniden değerlendirilerek okullarımızın açılış tarihi saptanacaktır. Bu çerçevede tabii ki e, gündüzün bütün hafta boyunca gece sokağa çıkma yasağı gece saat ondan sabah saat beşe kadar uygulanacağından, bu sırada da sektörlerimiz içerisinde, reel sektörümüz içerisinde sıkıntı yaşayabilecek olan iş kollarında da e, gerekli <clears throat> katkıların yapılabilmesi için hükümetimiz bir takım önlemleri de alacaktır. Bunun içinde Ocak, Şubat ve Mart ayları maaşlarına yansıtılacak hayat pahalılığı miktarı İlgili çalışanların yasal hakkı saklı kalmak ve ileriki bir tarihte ödenmesi koşuluyla Ocak, Şubat ve Mart ayları maaşlarına yansıtılmayacaktır. Bir daha ifade etmek istiyorum. Bu üç ay içerisinde memurlarımıza ödememiz gereken hayat pahalılığı artışı ilk üç ay için uygulanmayacaktır. Ama bu ilk üç aylık yansıyacak olan maaşlardaki artış miktarı saklı kalmak koşulu ile bunlar daha sonra maaşlarına yansıtılıp ödenecektir çünkü. Buradan elde edilecek kaynağımızın da reel sektörün desteklenmesi amacıyla kullanılacaktır. Evet, bu şekilde şunu da ifade etmek istiyorum. Reel sektörümüze Covid on dokuzla ilgili olarak geçtiğimiz hükümet döneminde uygulamış olduğumuz bir takım destek programımız mevcuttu. İnşallah iki bin yirmi bir protokolü ile de anavatanla imzalayacağımız iki bin yirmi bir protokolü ile birlikte bu destek programının biraz daha çeşitlendirilerek devamının olacağını ifade etmek istiyorum. Bu çerçevede de iki bin yirmi bir yılı için düşündüğümüz reel sektörü destekleme programımızda sizlere önümüzdeki günlerde tüm açıklığıyla sizlerle bu programımız tüm açıklığıyla paylaşılacaktır. Dolayısıyla bugün üretmiş olduğumuz kararları özetle sır-, sıralayacak olursam, yarın akşamdan itibaren gece saat ondan bir sonraki gün sabah saat beşe kadar uygulanacak bir sokağa çıkma yasağı, okullarımızın, e, açılış tarihinin yirmi iki Ocak'ta Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu ile yapılacak istişare sonucu belirlenmesi ve hayat pahalılığının tüm çalışanlarımızın, tüm memurlarımızın haklarının saklı kalmak kaydı ile üç ay alacakları hayat pahalılığının daha sonra ödenmek üzere ötelenmesi ve buradan elde edilecek gelirinde, e, devletimizden, çalışanlarından elde edilecek bu gelirinde reel sektörü desteklemek için kullanacağımız yönündedir. Ben burada, e, konuşmamı tamamlıyorum. Sizlerin soracağı sorular da varsa onları cevaplayacağım. Teşekkür ediyorum.
Nedir bu üç aylık şeyin maddi karşılığı efendim?
yüz milyon.
yüz milyon T L'yi reel sektöre nasıl böyle?
İşte az önce ifade ettim. Gerek iki bin yirmi bir yılında ortaya koyacağımız yeni programda kullanacağımız rakamlar, gerekse her ay biliyorsunuz işverenin katkı payını ödüyoruz. yüzde on bir işveren katkı payını ödüyoruz. Bu da yaklaşık otuz beş milyon Türk lirasına tekabül ediyor. Dolayısıyla tüm bu katkıların verilmesi için veyahut da eksik kalan bin beş yüz Türk lirası var bir ay olmak üzere, bunların ödenmesi için kullanılacaktır.
Sokağa çıkma yasağı da oluyor şimdi. Onlu saat
Gece saat on, ertesi gün sabah beşe kadar.
beşe.
on ile beş arasında, evet.
Sayın Başbakanım, bu süre uzatılabilir mi duruma göre efendim? Mesela bir hafta dediğiniz bu süre sokak çıkma yasağı. E, duruma göre bu uzatılabilir mi efendim?
Şimdi çok iyi biliyorsunuz ki hükümete geldiğim, e, göreve geldiğim günden itibaren e, herhangi bir ekonominin önünü daraltmamak adına kapanma kararı almayacağımızı ifade etmiştim. Bugün de bu kapanma kararını gördüğünüz gibi saklı tutmak kaydı ile e, ama vatandaşlarımızın da toplu mekanlarda e, çok sık bir araya gelmelerinin de önüne geçmek kaydıyla çok ciddi bir e, e, kararlar ürettik Bakanlar Kurulu'nda. Burada ekonominin de çarklarının içerisinde devam etmesi ön koşul olarak kabul edilirken esas temel hedefimiz insanlarımızın sağlığının korunması. Dolayısıyla şu anda almış olduğumuz bu sokağa çıkma yasağı kararı tabii ki gelen hafta tekrardan bulaş sayısı dikkate alınarak Bakanlar Kurulumuz tarafından değerlendirilecektir. Burada arzumuz ve umudumuz bugüne kadar, yani ben sürece yedi Kasım'da başladığımı düşünürseniz hükümeti kurmakla alakalı olarak hep bunları söyledim. Kapanmayı hiç düşünmüyoruz diye. E, sayılarımız on, on beş, on sekiz bazen yirmilere çıktı ama son günlerde otuzlu rakamlara ulaşması artık tehlikenin gerçekten ciddi şekilde geldiğini ifade ettiğinden dolayı bu tip kararları ürettik. Burada önemli olan halkın sağlığını koruyacak şekilde ama bu kez ilçe emniyet kurullarımızın, ki burada biliyorsunuz belediyelerimiz, kaymakamlıklarımızın önderliğinde tabii ki belediyelerimiz, ilgili ilçe emniyet müdürü ve tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın ekipleri olmak üzere ciddi denetimlerle bulunacak olan kafelerde, restoranlarda veyahut da diğer mekanlarda metrekareye göre de insan sayısının belirlenmiş olduğu bu rakamlarla denetiminin yapılması, bu kurallara, koşullara uymayanlara da yasal prosedürün uygulanması konusunda çok ciddi bir denetim gerçekleştireceğiz. Bu bağlamda ama yine de gerek olursa tabii ki sağlık açısından gerekli her türlü karar hükümetimiz tarafından alınacaktır.
Sayın Başbakanım, insanlar şeyi çok merak ediyor. Sınır kapılarıyla ilgili durum nedir diye sürekli soruyorlar. Sayın Başbakanımız bununla ilgili bir açıklama yapacak mı acaba diye.
Sınır kapılarımızla ilgili durumda yirmi beşine kadar şu anda e, ben, bana bulaşıcı hastalıklar üst kurulundan gelen ilk bilgiler, biliyorsunuz bu kararları Bakanlar Kurulu üretmiyor. Burada dikkat ederseniz biz sadece kısmi sokağa çıkma yasağından üzerine karar aldığımızı ifade ettim. Okulların açılışıyla ilgili e, karardan bahsettim ve hayat pahalılığından bahsettim. Sizin ifade ettiğiniz konular tamamen bulaşıcı hastalıklar üst kurulunun e, konuları olmasından mütevellit benim başbakan olarak bunlara müdahale etme şansım yoktur. Ancak tabii ki Sağlık Bakanı'nın üst kurulla yapmış olduğu görüşmeler çerçevesinde de şu an itibariyle düşünülenin, ki onlar bu akşam ayrı bir açıklama yapılacaktır. Ee, önümüzdeki hafta sonuna kadar olacak bir tarih olduğunu biliyorum ama bununla ilgili tam açıklama az sonra Sağlık Bakanlığımıza bağlı Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu tarafından yapılacaktır.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başka sorunuz var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyorum.